Avusturya'da bakım parası 2025'te aylık 2156 Euro'ya yükselecek. Utkan Tv Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması sunar.
Utkan Tv Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan Tv. Utkan Tv.
Avusturya'da 2025 yılında bakım parası %4,6 oranında artırılarak enflasyona uygun hale getirilecek. Ayrıca daha önce yıllık 1500 euro olarak belirlenen yakınlara bakım bonusu da 1569 euroya yükseltilecek. Bu düzenlemeler yaklaşık 470 bin kişiyi kapsayacak ve birçok sosyal yardımı içerecek. Bakım parası, bakım ihtiyacına göre hak sahiplerine aylık olarak ödeniyor. 2023 yılından bu yana her yıl enflasyona göre güncellenen bu ödeme 2025 yılında da aynı oranda artırılacak. Yeni düzenlemeye göre 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren aylık ödenecek tutarlar şu şekilde olacak. Seviye 1, aylık 65 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlara 200 Euro, seviye 2, 95 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlara 370 Euro, seviye 3, 120 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlara 577 Euro, seviye 4, 160 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlara 865 Euro, seviye 5, 180 saatten fazla bakım ihtiyacı ve olağanüstü bakım gerekliliği olanlara 1175 Euro, seviye 6, gece gündüz düzenli bakım veya sürekli bir bakıcı gerektiren 180 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlara 1641 Euro, seviye 7, ekstremitelerde hedefli hareketlerin mümkün olmadığı 180 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlara 2156 Euro ödenecek. Bu tutarlar gelir vergisi ve sağlık sigortası kesintilerinden muaf tutulacak. Bakım parasının yanı sıra yakınlarına bakım sağlayan kişiler için verilen bakım bonusu da artırılacak. Temmuz 2023'ten bu yana aylık 125 Euro, yıllık 1500 Euro olarak ödenen bonus, 2025 yılı itibarıyla aylık 130 Euro, yıllık ise 1569 Euro olacak. Bu bonus, en az seviye 4 bakım ihtiyacı olan bireylerin evde bakımını üstlenen ve bu nedenle emeklilik sigortasında avantajlı olarak sigortalı veya isteğe bağlı sigortalı olan hak sahiplerine ödeniyor. Bonus alabilmek için bakım seviyesinin 4 veya daha yüksek olması ve belirlenen gelir sınırının aşılmaması gerekiyor. Ayrıntılar için utkanhaber.com haber sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan Tv Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan Tv. Utkan Tv. Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan TV'de.